Bütün hediye repertuarıma bunun en güzel yerine koyacağım. Teşekkür ediyorum. Aldım. Bunlar bize yetiyor zaten. Bu güzel hediyeler sizin destekleriniz yetiyor. Biz vallahi başka bir şey bizim için sorun değil. Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi bir tane bir İslahiye türküsü okuyacağım sana bak başkanım.
Peki, peki.
Acı bir türkü ama yapacak bir şey yok.
Ben Meryem Hanım'a teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Buradayız zaten. Devam ediyoruz bir 10-15 dakika daha. Değerli sanatçımızla birlikte.
Allah razı olsun, sağ olasın. Evet, bir sol yapın arkadaşlar. Evet. Dur, demle. Şimdi söyleyeceğim türkü yaşanmış. Zaten türkü yaşanmamışsa türkü anlamı yok. Türkü değil yani, yaşanmışlığı yoksa. Bu türkü İslahiye'de tabii eski cehalet dönemi. Şimdi o işler yok. Bir gencin bir tanesi Kırıkhan Ovası'nda ağanın kızına aşık olur. Tabii eskiden şimdi bir fakir çocuk ağanın kızını <laughs> zor alırdı yani. Tabii babası annesi duyuyor falan, diyor ki hayırdır ya bizim diyor kızımıza nasıl aşık olur falan. Çağırın bu çocuğu gelsin. Getirtiyorlar çocuğu. Çocuğun peşini bırak diyorlar ama kız da aşık, yapacak bir şey yok ama kızın gönlüne eskiden kimse bırakmazdı anne babalar. İstediklerine verirlerdi kızı. Bir iki derken babası kimsenin haber olmadan çocuğu getiriyor, jipin arkasına bağlayarak ovada jipin arkasına dolandıra dolandıra öldürmüşler çocuğu. Bu türkü öyle bir ağıt. Gel bakın. İslahiye'de değil mi?
Yaşanmışlığı İsrail'de gördüm.
İslahiye'de diyorum işte. Evet, güzel bir alkış gelsin saz üstadlarımıza şöyle. Eyvallah, sağ olun.
Cengiz yeğenim şöyle güzel bir alkışlar mıyız? Güzel güzel bir alkış gelsin. Bu adamlar dağlarında tek Türkiye'de yani. Sanki ne bu derdinden iflah olurum. Yanar görmeye de kırdın belimi gelin yar. Çamaşır yıkarken de yar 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 İlazım olur. Gel de götür benim külümü gelin, külümü gelin oy oy oy. Çamaşır yıkarken de yar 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 İlazım olur. Gel de götür benim külümü gelin, külümü gelin. Şöyle bir yaz sılgıdı, sılgıt sılgıt gelsin hep beraber.
Kesildim yemekten, açtan ekmekten. Oturup ismini de zikir etmekten. Sevaptır sevdiğimde yar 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 yar. Hacca gitmekten eğer düşünürsen benim halımı gelin oy oy oy. Sevaptır sevdiğimde yar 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 yar. Hacca gitmekten eğer düşürürsen benim halımı gelin. Evet, bu da yeni yaptığım çifte telli. Şimdi bunun üzerine hep beraber oynuyoruz.